Otelimize geldik. Şimdi yukarı çıkacağız. Hamza Miran çıkamadın. Puseti de unutuyoruz, çantayı unutuyoruz. Çantamı alayım şöyle. Lili.
Bekle.
Hadi herkes beni bekle. Hadi bakalım. Hepimize yer var mı? Varmış. Çok güzel.
Anne ben burada yatacağım.
Tamam hadi burası senin yerin olsun. Otelimiz de bu şekil. Ay en sevdiğim şey.
Çok tatlı.
Güzel otel olması.
Anne burada Hamza Emir Allah ben yatarım.
Ha, cips burada ne kadar çok meşhur ya. Her yerde cips var. Gerçekten onların cipsleri herhalde çok meşhur. Eren merak ettim buranın dolabı var mı? Direkt gelir gelmez şeye bakayım. Dolap o tarafta mı? İçeride bir şey var mı?
Oy.
Oo, dolu burası. Hazine var.
Ama çok şey.
Ama her şeyi kafadan içmeyin çünkü başka şeyler olabilir. Hadi bakalım.
Allah. Twix.
Hamza Miran'a meyve suyu.
Meyve suyu, kola, Coca-Cola.
Hadi iyisiniz. Bakalım manzaramız nereye bakıyormuş. Aa, manzaramız çok güzelmiş. Manzaramız çok güzelmiş. Hiçbir şey yok. Olsun yine de. Şeye bakmıyorum. Geçen sefer gittiğimiz yer neye bakıyordu? Hiçbir yere bakmıyordu. Şimdi bakalım. Banyo tuvaleti var mı? Varmış. İyi, burası da çok güzel. Küçük. Şirin, en azından çok temiz. Her şey kapalı böyle. Böyle. Buraya geceliğini 60 euro verdik.
Anne.
Bir de bu taraftaki manzaraya bakalım. Sesler çok güzel geliyor. <laughs> Müzik sesleri geliyor. Aa, bura manzarası güzelmiş gerçekten. Burası tam caddeye bakan sokaklar. Size birazcık da dışarıyı göstermek istiyorum. Şöyle birazcık fazla sesi olabilir. 1, 2, 3. <laughs> Bayağı bir gürültülü dışarısı. Şöyle sokağımız. Şu an saat 12'ye geliyor ama sokaklar çok güzel. Benim için sıkıntı yok. İstediği kadar ses olabilir. Gördüğünüz içerisi bayağı bir sessiz. Dışarısı bayağı bir gürültülü. İnsan rahatsız olmuyor. Burası ne acaba? Otele benziyor ama yabancı yazdığı hiçbir şey anlamıyorum. Şurası. Aşağıda da bir şey görünmüyor. Burası bu şekil.